Bunlar peynirli olanlar arkadaşlar. Peynirli olanları daha küçük yaptım. Merhaba arkadaşlar. Bugün saksılarımı temizleyip şöyle güzel bir börek yapacağım. Burada ısırgan otu ve maydanoz var. Evet, buradan da biraz nane. Evet, buradaki ısırganları da alıyorum. Koyarsam çok şahane bir börek yapmış olurum. Şimdi hamurumu yoğuruyorum. Bunun için şöyle yedi yüz gram unum var. Bir su bardağı da mısır unu. Unun ortasını şöyle açıyorum. Ve dört yüz elli milim su ilave ediyorum. Tuzunu da atıyorum. Evet, yoğurduğum hamuru şimdi üzerini örtüp biraz dinlenmeye bırakıyorum. Ben içini hazırlayıcı, hazırlayıncaya dek. Evet, öncelikle yıkamış olduğum yeşillikleri yıkadım ve mutfak bezinin üzerine aldım. İyice bir kurusun diye. Öncelikle şu sert köklerini alıyorum. Evet, üzerine maydanozu doğruyorum. Evet, nanelerin sadece yapraklarını sıyırıyorum. Bu bol yeşillikli olacak. Şöyle tuttuğunuz zaman zaten nanenin yaprakları gelir. Üzerine biraz zeytinyağı, çok az. Bu kadar. Tuzunu atıyorum. Kimyon ve <clears throat> toz biber. Üzerine lor ekliyorum. Şimdi bunu güzel bir karıştırıyorum.
Arkadaşlar ben buna soğan koymadım. Soğan kavurmadım. Ee, iki günde kalsa, üç günde kalsa ağırlaşmaz. Mideyi de yakmaz. Evet, hamurumu çıkarıyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Unladığım tezgahta şöyle bir elden geçiriyorum. Bezeleri ayırıyorum. Öncelikle ikiye bölüyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş üzerlerini örtüyorum kurumasınlar diye açmaya başlıyorum. Evet, açtığım bezenin içerisine harcımdan koyuyorum. Ve hepsini bitirinceye dek bu işleme devam ediyorum. Evet, böreği kızartma zamanı. Evet, ısınan yağa böreği bırakıyorum. Tencereye aldım ki yağ sıçramasın, rahat rahat kızarsınlar. Nasıl şiştiğine bakın arkadaşlar.
Evet, bol otlu, lorlu böreklerim. Şu anda çok sıcak. Açamıyorum. Birazdan içini de açıp sizlere göstereceğim arkadaşlar.